Merhaba değerli danışanım. Sana böyle tılsımlar geldiyse siyah kalemle yazılan. Bil ki negatif enerjiden arınma gönderdim sana. Bunun için gece 12 veya gece 3 oturuyorsun, mumunu yakıyorsun. Bu tılsımın bir tanesini böyle alıp eline ateşte yakıyorsun. Diyorsun ki üzerimde olan negatif enerji ne varsa veya hayatımda olan negatif olay ne varsa o olaydan, o negatiften kurtuluyorum. Bu ateşte, bu tılsımla beraber yolum bahtım açılsın. Mayer Hoca'ya, Aybeniz Hoca'ya gittiğim ne isteğim varsa, ne niyetim varsa o hasil olsun deyip yakıyorsun. Niyet edip yakıyorsun. Her gece bir tane yakıyorsun. Sana bilmiyorum işte her kişiye göre gönderiyorum. 3 tane, 5 tane, 10 tane kişiye özel yapılıyor bu. Ne kadar göndermişimse o kadar günde yakıyorsun. Yani 3 tane ise 3 gün, 7 tane ise 7 gün. Küllerini de atıyorsun suya gidiyor. Musluktaki suyla akıt gitsin veya dışarı rüzgara at.